Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ın hilesi varmış. Onu deneyeceğiz. Şimdi oyunumuzu da kurduk. Açalım. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Şimdi hep birlikte göreceğiz. Bekliyoruz. Açılacak. Evet, açıldı. Uuu, bravo. Vay. Adım ne olsun? Adım tabii ki Bela olacak. <laughs> Oo, neymiş bu? Karakter çıkaralım arkadaşlar. Hile yapmak istemiyorum. Ama ilk önce şelimizi yükseltmek gerek. Aga bir karakter ver ya. Yok aga, illa Shelly'yi yükseltmemizi istiyor bu. Aksesuarın da kilidini kaldırdık. Oha, X140 mega kutu mu? Hadi deneyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, ilk aksesuarımız çıktı. Uuu, ikinci aksesuar da çıktı. Vallahi mouse'a tık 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 basıyorum arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Ve Buzz geldi. Çok iyi. Devam ediyoruz. 3 yazınca bir şey verecek. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Uuu, Tara çıktı. Çok iyi. Tabii ki arkadaşlar bu çıkardığımız karakterlerle oynayacağız. Hileli olabilir ama hile yapmayacağız. Sadece kutu yapacağız biz.
Açıyorum. Açıyorum. Durmadan açıyorum abi ya. Hadi bir 4 yaz ya artık. Kanki 4 yaz ya. Hadi be abi ya. Bir sürü seyirci bekliyor. 4 yaz hadi. Allah X 140 mega kutuya bastık arkadaşlar. Yeni bir karakter çıktığında sizi şey yapacağım arkadaşlar. Şimdi videoyu durdurmam gerek. Evet arkadaşlar, Ender'de olsa bir tane karakter çıkardık. El Primo çıktı. Hadi abi artık ya çıkma. Yeni bir karakter daha. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ödevimi de az önce bitirdim. Videoyu durdurdum çünkü annem ödevimi yapmamı istedi. Oo, karakter Bibi geldi. İyi, Bibi de iyi. Artık şu 140 mega kutu bitecek mi ya? Uuu, Barley de çıktı. Ender. Yine de oynarım.
Üf, Penny de çıktı. Karakterler çoğalıyor. Şimdi 5 yazması gerek. İyi. Bu da iyi. Bu da iyi. Yükseltmek için. Gittikçe azalıyor. Hayır, hile yapmayalım. Evet. Bitti arkadaşlar. Şimdi şunlardan bol bol alalım. Altınlarımızı tükettik. Bu kadardı. Evet. Hadi fullleyelim. Eşya bölmesini de açtık. Süper arkadaşlar. Oo. Ve her şeyi tamam. Shelly'yi tamamladık. Benim için sadece bu lazım. Bir de şu kalkan. Benim için bunlar yeterlidir. Evet, fullledik. Neredeyse hepsini fullledik.
Obey the rules. Certified lifesaver.
Evet, hadi kutu açalım.
Kayıt birazdan bitecek. Kaptanın pusula. İyi. Oha, Fang çıktı.
Challenge accepted.
Oha arkadaşlar, Fang çıktı. İnanamıyorum. Neyse, devam edelim. 5 vermesi gerekti. Fang'e mi versem? Fang'e verelim. Barley'e verelim.
New customers. Yeah. Smack attack!
Sabredin. Al aksesuarını da taktık, sus.
Fantastic! Fantastic!
İyi kutu açılımı oluyor arkadaşlar. Benim hesabım değil ama yani hileli Brawl Stars. Sadece video olsun istedim. Arkadaşlar saat 20.00 yani saat 8'de Ice Scream 6. bölüm videosu geliyor. Takipte kalın.
Let's get this party
Öbür Zula videosuna gelecek demiştim ama gelmedi çünkü çok dersim vardı. Vazgeçmek zorunda kaldım. Anlayış gösterin. Anlayış gösterirseniz çok sevinirim. Bugün saat 8'de size Ice Scream 6. bölümü atıyorum. Haberiniz olsun. Devam edelim. Poco nereden çıktı? Allah Allah, neyse. U5. Aa, bir şey vermedi. Poco'ya vereyim.
Şunları bir yükseltelim. Şunlardan kurtulalım arkadaşlar. Bıktım bunlar.
This one's on the house.
Ekstra acılı iyi.
Power chord! Sweet sound! Smack attack! Power back! Still friends?
Evet, hepsinin kostümü var Allah'a şükür. Hileli Brawl Stars çok iyi ya. Benim en sevdiğim aksesuar yani yıldız gücü. Çok iyi. Bu El Primo'nun ultisinde işe yarıyor. X33'ü kim ne yapsın? Konuş. Dilenciye sadaka mı veriyorsun? Bazın yıldız gücü. Al şunu da doy ya. Bu beleş cennetimizi de aldım.
I'm on another level.
Bu ne? Meg.
I fired my gun? I was at the academy.
Arkadaşlar Meg çıkardık. Bu da iyi. İçelim. Hepsini Meg'e vereceğim, kusura bakma. Bu Tara'nın iyileştiren gölgesi, aksesuar iyi.
Bibi almasın, Bibi'ye verme. Elim yoruldu. Arkadaşlar elim yoruldu artık. Şunların hepsini yükselteceğim.
Let's rock.
Yükselme, yüksel. Meg'i de yükselttik.
I thirst for aim.
Baz da fullendi.
Rocket fueled awesomeness.
Toplam 11 tane savaşçı varmış. Evet, 11 tane savaşçımız var. 6. 2 tane veriyor. Karakter ne olur? Hadi be, canımız sağ olsun.
Canımız sağ olsun. Ay abi şu çıkıp çıkıp durmasın, elim yoruldu. Uf, çok şükür bir karakter.
Rosa is my name, botany's my game.
Devam ediyoruz. Rosa da çıkmış. Orijin odalar.
Buenas noches.
El Primo. En son çıkan kostümü. Bunu sevmedim.
You lose.
Bu olur. Ama onu seçmeyeceğim.
Así me gusta.
Sevmiyorum. Evet.
Let's go get him. Let's do this. Let's do this.
Ha ha! Beaten by a boxing botanist.
Mr. Bat wants to play. Hey, wait for me.
It's gonna be a trip.
My foot, your face. It's on.
Janet'tan da kurtulduk. Devam edelim. 6. Tüh. Başa. Asla hile yapmayacağım. Allah senin canını. Yeter abi, doyun yeter ya. Yürü git ya.
Ready for composting. Rosa.
Is my name, Botany's my game.
Evet, çok iyi.
Oh, last time I fired my gun, I was at the academy.
Check me out. I got moves.
Ne diyorsun lan?
Okay.
Dayı oğlu.
Accepted.
Hepsi bir rütbe, hepsiyle oynayacağım tek tek. Oynanış videosunu da yarın yaparım arkadaşlar. Sizden sonra biraz daha karakter çıkarırım. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Daha fazla video istiyorsanız kanala abone olun. Yarın oynanış videosunu yapacağım. Hoşça kalın. Bay bay.